İnsanın içinde onu yükseltip mutluluğa, sağlığa, iç huzura ve en güzel hayallerini gerçekleştirmeye götürecek bir güç var. Bilinçaltının sonsuz zekası kişiyi hayatta olması gereken yere kolaylıkla taşır. Eğer yapmayı sevdiğin şeyi yapmak için kendine izin verirsen. Hakiki senin kim olduğu hakkında soru işareti uyandığında dönüşüm başlamış demektir. Ayaklarım gevşiyor. Karın kaslarım gevşiyor. Kalbim, ciğerlerim çok rahat. Omurgam gevşek. Boynum, ellerim, kollarım, zihnim gevşek. Gözlerim, tepeden tırnağa, tüm varlığım tamamen rahatlamış durumda. Peki ya ne istiyorum? Cevaba ulaşmak kolay gibi. Ulaşsan da uygulamak gerekiyor. Uygularken karşılaşılacak zorluklar silsilesi var deniyor. Her şeyi bırakınca konfor alanı bir anda bambaşka bir mücadele alanına evrilecek. Peki, hazır mıyım? Evet. Ve görülüyor ki bu felaket senaryolarının hiçbirisi gerçek olmadı. Yaşamda gerçekten de olman gereken yere hızla yönlendirilirken bazı hazırlıklar, bu hazırlıkların bazı aşamaları sakin ve sürece güvenen bir tavırla her zaman işe yarayacak şekilde ilerliyor. Geçmiş ve gelecek yoksa anda yaşanan dönüşümün tadını çıkartmaktan başka çare kalmaz. Düşün, tüm tabularını yıktın, sınırlarını açtın, özgürsün. Her gün yeniden bambaşka bir bilinçle dönüşmeye devam ediyorsun. Ancak eski eylemlerin sonuçları ile yargı alanında kalmaya devam ederek kendi dönüşümüne engel oluyorsun belki de. O zaman da süreç oldukça sancılı ilerliyor. Fakat ilerliyor. Burada anlaşılan şu, günün veya ömrün sonunda dönüşmüş oluyorsun. Yani o her neyse. Yalnız yolda olanların ne olduğu veya ne olmayacağı.
Tepkilerinle ilintili. Yalnız bir sabah uyandın. Şöyle bir ferah ol, rahat ol. Her şeyi yok edip yeniden var etmene gerek yok. Zaten her uyanış her şeyi yok etmiş ve yeniden var etmiş olacak. Yalnız sen yeter ki ol de. Olsun.